Nako. Sevgiyle.
Hanımlar, şimdi sizlerle bal peteği örneğinden yapılmış şık bir şal yapımı örneğini paylaşacağım. Şimdi şalımızın nasıl yapıldığını adım adım hep birlikte görelim. Biz şalımızı mohair spesiyelle yaptık. Bütün tığ işlerimizde olduğu gibi şalımıza da zincir çekerek başlıyoruz. 12 tane zincir çekiyorum. 12 tane zincirden sonra bir 6 tane daha zincir çekiyorum. Bu 6 zincirimizi kafes yapmak için kullanacağız. Birinci kafesimize 6 zincirden sonraki 3 zinciri atlayarak zincirin içine battım. Tekli trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Alt sıradaki 3 tane zinciri atladım. 4. zincire battım. Tekli trabzan yaptım. 3 zincir çektim. 3 tane zincir atladım. 4. zincire batarak tekli trabzan yaptım. Burada 3 tane kafes oluşturdum. 2 zincir çekerek şalımızın örneğine başlıyorum. İlmeğimizi uzattık. Üzerine iplik attık. Hemen dibindeki zincire batarak fıstık yapmaya başlıyoruz. Bir ilmek çektim. O ilmeğimizi de diğer ilmeğimizin yanına kadar uzattık. Üzerine bir kere daha doladım. Aynı zincire batarak bir ilmek daha çektim. Fıstığımızın içinden ilmeğimizi çekerken parmağımızda sarılı olan ipi tutalım. İlmeğimizi öyle çekelim. Tuttuğumuz yerden bir kez daha ilmek çıkartarak tığımızda oluşan iki ilmeği hep beraber alalım. 1, 2, 3, 4 zincir daha çekelim. İlmeğimizi uzatalım. Üzerine iplik alalım. Burada bir fıstık daha yapalım. Üzerine iplik alalım. Aynı yere batalım ve fıstığımızı oluşturduk. İpimizi tuttuk. Tığımızda olan ilmeklerin içinden geçirdik. Tuttuğumuz yerden bir ilmek daha çıkardık. Tığımızdaki iki ilmeği beraber aldık. 2 zincir çektik.
Bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığımızı yapmak için 3 kere dolayıp dördüncüde fıstığımızı bitiriyoruz. Burada 2 zincir çekiyoruz. Hanımlar, her fıstığın arasında mutlaka 2 zincir çekelim. İkinci fıstığımızı yaptık. 4 zincir çektik. Üzerine iplik aldık. Burada geri dönüyoruz. 1, 2 tane fıstık atlayarak hemen dibine bir tekli trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Üzerine bir iplik alıyoruz. Hemen şu trabzanın dibine batıyoruz. Ve tekli trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve burada bir adet fıstık yapıyorum. 2 adet zincir çekiyorum ve kafeslere bir tanesini atlayarak ikinci trabzana atlıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Alt sıradaki trabzanın üstüne batıyorum. Ve tekli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Alt sıradaki zincirin içine batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir tane kafes yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir kafesin üstüne yeniden kafes yapıyorum. 6 zincir çekiyorum.
Bir kafes daha yapıyorum. Kafeslerimiz 3 tane oldu. 3 tane kafesimiz olduktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bir fıstık yapıyorum. 3 defa dolayarak fıstığımızı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Alt sırada yaptığımız tekli fıstığın hemen dibine batıyorum. İpliğimizi tığın üstüne alıyorum. Fıstığın hemen dibine batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Alt sıradaki trabzanın üstüne batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Alt sıradaki trabzanın üstüne batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen fıstığın dibine batıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane kafesimiz oldu. Peteklerimiz oluşmaya başladı hanımlar. 2 zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. İpliği tığıma doluyorum. Bir alt zincire batıyorum. İşlemi tekrar yapıyorum ve fıstığımızı oluşturuyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Yeniden fıstık yapıyorum. Birinci sırada yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir ikinci fıstığın yanına tığımızın üzerine iplik dolayarak batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki fıstığın dibine batıyorum. Bir tekli trabzan daha yapıyorum. Peteğimizin alt sırasındaki kafesimizi oluşturduk. 4 zincir çekiyorum.
Bir fıstık yapacağız. 2 zincir çekiyorum. Hemen peteğimizin ortadaki kafesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı üzerine 3 kere ip dolayarak yapıyoruz ki fıstığımız dolgun olsun. 2 zincir çekiyorum. Üzerine iplik alıyorum. Hemen trabzanın üstüne bir tekli trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekip alttaki sıraya bir tekli trabzan yapıyorum. Hanımlar, gördüğünüz gibi birinci peteğimizi oluşturduk. Şalımızın kafes yaptığımız tarafı ense tarafına gelecek. Şalımızın bu gördüğümüz fıstıklarını her sırada arttırarak örmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şalımızın üçgen tarafında 30 tane petek oluşturduk. 30. petekte kenarda arttırmamız gerekirken arttırmadan geri döneceğiz. 30. peteğimizin kafeslerini oluşturuyoruz. Burada 2 zincir çekip fıstığımızı oluşturalım. 2 zincir çekip bir fıstık daha oluşturalım. Geri dönüp 30. peteğimizin üstüne kafesimizi yapalım. Gördüğünüz gibi artık dönüş sıralarına başladık. 2 zincir çekip bir adet fıstık yapalım. 2 zincir çekip yanındaki peteğimizi oluşturmaya başlayalım.
3, 4 zincir çekip birinci kafesimizi yapıyoruz. Hanımlar, bundan sonra örgümüze petek eksilterek devam edeceğiz. Hanımlar, şimdi hep birlikte şalımızın kenar oyasının yapılışını görelim. Zincirle bağlantı yaparak fıstığımıza geldik. 6 zincir daha çektim. Fıstığımızın üstüne uzun fıstıklar yaparak oyamızı yapacağız. Mümkün olduğunca ilmeğimizi uzatıyoruz. Dörtlü yaptık. Bu fıstığımızı bağladık. 2 zincir daha çektik. İlmeğimizi uzattık. Hemen üstüne bir fıstık daha yaptık. Fıstığımızı bağladık. Bir zincir çekerek daha önceki yaptığımız fıstığın dibine batıyoruz ve bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi büyük bir fıstık yaptık. Devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek kafese batıyorum. 6 zincir çekerek ikinci peteğe bağlıyorum. 6 zincir çekerek ikinci peteğin fıstığına bağlıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Üzerine doluyorum ve fıstığımızı yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Hemen dibine bağlantı yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. Yanındaki kafese batıyorum. Evet hanımlar, şalımızın kenar oyasının nasıl yapıldığını gördünüz. Şal boyunca bu modeli uygulayabilirsiniz. Biz şalımızı bitirdik. Gördüğünüz gibi mohair spesiyal kullanarak çok şık bir şal elde ettik. Bu şık şalı her kıyafetin üstüne rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Sevgiyle.